Merhaba, Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte tabii ki İkizler dönemi başladı ve ben de bununla ilgili her zaman olduğu gibi bir video çekmeyi düşündüm. Bakalım önümüzdeki bu bir ay boyunca Güneş'in transitiyle beraber nelere dikkat etmek gerekiyor? Bazı önemli transitlerden, bazı önemli açılardan bahsedeceğim. Öncelikle tabii ki yirmi Mayıs günü Güneş İkizler Burcu'na geçti. İkizler Burcu ne? İkizler Burcu Merkür'ün burcu olduğuna göre burada iletişim söz konusudur. Hatta biraz konuşkanlık veren, iletişimin bol olduğu bir burçtur ve bir çeşitliliği gösterir. Yani hani tek bir şeye sabit kalmak değil de boğanın o sabit halinden kurtulup çeşitliliği ön plana çıkaran bir burç oluyor İkizler Burcu. Ve genellikle de zeki, eğlenceli, hatta bayağı da meraklıdır. Dolayısıyla birazcık da o eğlence tarafını veya o konuşma veya merak tarafını tabii ki ne kadar fazla kullandığına göre gölge yönleri ve pozitif yönleri buna göre değişebiliyor. Bu yani bazen İkizler Burcu hakkında olumsuz şeyler de söylendiğini etrafımdan en azından biliyorum. Fakat tabii ki bu aldığı etkilere göre değişir. Dolayısıyla gölge tarafında öngörülemez olmak, yani sabit olamadığı için öngörülemez olması ve bazı durumlarda birazcık dedikoduyu sevmesi gibi bir durumda söz konusu. Bunu da söylemem gerekir diye düşünüyorum. Öncelikle yirmi üç Mayıs'ta aslında bundan ayrıca bahsedeceğim ama bir dolunay var. Yay ikizler aksında gerçekleşiyor. Dolayısıyla burada hani kısaca değineceğim ama gördüğünüz gibi hemen şöyle alalım. Yay ikizler aksında gerçekleşecek olan bir dolunay var. Dediğim gibi bundan ayrıca bahsedeceğim. Fakat burada önemli olan şey şu. Tabii ki dolunayların her zamanki olduğu gibi o gergin havası bu dolunayda da ön plana çıkabilir ve burada iletişimle ilgili ya da yüksek öğrenimle ilgili, mahkemelerle ilgili bir takım konular gündeme gelebilir. Ve ayrıca bu sırada gördüğünüz gibi dönüşümün gezegeni Plüto'yla da Güneş'in yüz yirmilik, ayın da altmışlık dolayısıyla bir açısı var. Onu da hemen gösterelim. Bu da şimdi şöyle bir şey akla getirebilir. Şurada hemen altmışlığı gösterelim. Ve Güneş'e yaptığı yüz yirmiliği de burada gösterelim. Bu durum tabii ki Dolunay'ın ve Plüto'nun enerjilerini birbirine kolay akmasını sağlayan bir görünüm. Yani dönüşüm temelli bir dolunay oluyor bu. E, hayatımızda bitmesi, tamamlanması gereken ve vazgeçilmesi gereken ne varsa bunları gündeme getirecek diye düşünebilirsiniz ki şöyle bir durumda var. Aynı anda gördüğünüz gibi hemen işaretliyorum. Venüs-Jüpiter kavuşumu var. O da aslında burada ikili ilişkilerle ilgili konuları da dikkat çekiyor ve dolayısıyla burada gerçekleşecek olan her ne varsa onu birazcık büyütme etkisiyle. Jüpiter sonuçta yayın da yönetici gezegeni olduğu için dolunayın etkisini daha da kuvvetlendiren, daha da güçlendiren bir etkiye sahip olacaktır. Dolayısıyla ikili ilişkilerde iletişim konusunda birazcık dikkat etmekte fayda var.
Ve bu hayatımızda bazı önemli dönüşümleri tetikleyebilir dedikten sonra dolunay kısmını hemen kısaca kapattım. Burada geçiyorum. Ardından aynı gün Venüs İkizler Burcu'na geçiyor. Onu da hemen görelim. Ve tabii ki burada iletişime tekrar vurgu yapmak isterim. İletişim konusunda dikkatli olmakta fayda var. Çünkü Plüto ile aralarında yüz yirmilik bir açı var. Aslında bu tabii yani hani destekleyici bir açı diye biliniyor. Fakat e, enerjileri kolaylaştırdığı için geçişini yaptığınız konuşmaya ya da girdiğiniz iletişim şekline göre bazı şeyler dönüşecektir. Yani iyi yöne de olabilir, kötü yöne de olabilir. Artık burada nasıl yönlenmesi gerektiği ya da nasıl ne tarafa yönlenebileceği e, haritalarınıza göre tabii ki değişebilir ve sizin yaptığınız seçimlere göre, her zaman söylüyorum, harita seçim işidir. Yaptığınız seçimlere göre çalışır. Dolayısıyla yaptığınız seçimlere göre de bu yön değiştirme ve dönüşüm kısmı öyle tetiklenecektir. Ve şunu da hemen söylemek istiyorum. Unutmayalım, aklımdayken hemen işaretleyeyim. Mars, Kuzey Ay düğümü ve Şiron bir aradalar ve Mars da bu ikisinin tam orta noktasında, yani hemen şurasında şöyle gösterecek olursam tam bu ikisinin ortasında, dolayısıyla ikisini birden tetikliyor görünüyor. E, bu da tabii şimdi dikkat çeken bir durum. Sonuçta iki enerjiyi birden tetikliyor demek. Yani burada Mars'ın enerjisiyle atılan her türlü adım geleceğe dair bir takım şeylere yön verecek ki burada zaten dönüşümden de Plüto ile beraber bahsetmiştim. Plüto'nun bu dönüşümünü daha da kuvvetlendirecek olan burada Kuzey Ay düğümüyle yapılan enerji birlikteliği ve Şiron burada unutulmaması gereken şey. Şiron biliyorsunuz yaralı şifacı. Bu bir şekilde şifalandırılabilir olayları şifalandırmak olabileceği gibi tabii ki bazı konuları yaralamak, bazı konularda yara almakla da ilgili olabilir. Buraya dikkat etmekte fayda var. Ve ben bunun olumlu olarak çalışacağı konularda örneğin bir takım tedavilerin gündeme gelebileceğini bir süredir zaten söylüyorum. Kişisel haritalarınızda kendi hayatınızla ilgili iyileşmesi gereken bir takım tedaviler varsa onlar için önemli fırsatlar sunabilir ya da hayatınızda iletişimle ilgili, çünkü burada ikizler tabii ki ikizlerin Venüs'le birlikte görünmesi ve Güneş'in de ikizlerde olması ve neredeyse kavuşum açısında olması ve Plüto'yu da tetikliyor olması, hayatınızda bir konuda tedaviniz varsa herhangi bir rahatsızlıkla ilgili bunun için önemli fırsatlar sunuyor olabilir. Ve ayın yirmi altısına geldiğimizde Jüpiter de İkizler Burcu'na geçiyor. Hemen gösterelim. Jüpiter'in de İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte ikizlerle ilgili konularda önemli, olumlu adımlar, gelişmeler olabilir ve büyük hareketler, büyük sonuçlar doğuracak şeyler gündeme gelebilir. Dolayısıyla zaten bu Jüpiter'in ikizler seyahati hakkında, transiti hakkında Ayrı bir video çekeceğim. Sadece burada hemen kısaca değinmek istediğim için söyledim. Ve gördüğünüz gibi burada yine Plüto ile olan etkileşimiyle beraber önemli dönüşümler bizi bekliyor diyebilirim. Hemen şöyle gösterirsek gördüğünüz gibi. Ve bunu da daha sonra bahsetmek üzere böylece değindikten sonra haritamızı değiştirelim. Ayın üçünde üç Haziran'da Merkür kendi yönettiği burç olan İkizlere geçecek. Tabii ki burada çok daha güçlü kendini gösteriyor. İletişim konuları, haberleşme konuları, eğitim, öğretim konuları daha fazla gündemimizde olabilir. Daha keskin bir zeka, daha net bir akıl, daha net konuşmalar, iletişim vesaire söz konusu olabilir. Ee, önemli haberler bir anda gündemde olabilir. Ve bu transit sırasında tabii ki bunlar gündemdeyken gün gün bakacak olursak da hemen ertesi gün, yani ayın dördünde, dört Haziran'da İkizlerin iki derecesinde Merkür ve Jüpiter kavuşuyor olacak. Hemen gösterelim. Ve aynı zamanda ilginç bir şekilde Güneş'le de Venüs'ün kavuşumu söz konusu. Onu da ayrı bir renkte göstereyim. Güneş'le de Venüs'ün kavuşumu söz konusu on dört derece ikizlerde. Yani aslında burada temelinde kocaman bir stelyumdan bahsedebiliriz. Stelyumu farklı bir renkle gösterelim. Şurada bir ikizler stelyumu ve oldukça önemli bir stelyum gibi görünüyor. Burada farklı kültürler, farklı deneyimlerle ilgili bir alanda dokuzuncu evde oluşan bu stelyumla beraber aslında hayatlarımızda bir takım öğrenilmesi gereken yeni adımlar, yeni dönüşümler ki şurada hemen Merkür'le Jüpiter'in kavuşumunun Plüto'yla yaptığı açıyı da kaçırmayalım. Bu sıralar oldukça dönüşüme açık bir dönemdeyiz. Yani birçok değişik şey konularda dönüşümler tetiklenmek üzere ki herkesin haritasında bu tetiklenen şeyler tabii ki farklılık gösterecektir. Eğer kendi haritanla ilgili bilgi almak istiyorsan da bana ulaşabilirsin ya da herhangi bir astroloğa da sorabilirsin. Bundan da bahsettiğimize göre, evet, bu önemli stelyumdan bahsediyorduk. Burada Venüs ve Güneş'in bir arada olması ve İkizler Burcu'nda olması sonuçta ikili ilişkiler anlamında önemli. Yeni haberler olabilir, bir takım önemli iletişimler kurulabilir, belki açılamıyorsunuz, açılma söz konusu olabilir. Ya da aklınıza ne geliyorsa ikizlerle ilgili haberleşme, iletişim, e, akıl yorma, işte zekayı çalıştırma gibi konular ve bir yandan da tabii ki aslında şöyle bir durum da var. İkizler olunca ikilik durumu da söz konusu. Burada aslında birden fazla kişiyle ilişki durumu, iletişim konusu söz konusu olabilir. Burada dikkat edilmesi gereken haritalara bakılarak herkesin kendi haritasında farklı çalışacaktır. Ayın dokuzuna geldiğimizde dokuz Haziran'da Güneş ile Satürn arasında on dokuz derece Güneş Ve on dokuz derece Satürn Balık'ta. Dolayısıyla burada bir kare açı var. Kare açılar biliyorsunuz zorlayıcı açılar, çözülmesi gereken konuları, problemleri gösterebiliyor bu açılar. Bu açının olduğu, etkisini gösterdiği tarihler için ki özellikle burada Venüs'ün de etkisi hala devam etmekte Güneş'le beraber ve bir yandan da Merkür tabii ki. İletişim konuları, ikili ilişkilerdeki iletişim konuları, bazı oralarda sorunlar olabilir, iletişim kopmaları ya da sınırlandırmaları olabilir. Ee, aynı şekilde illa ikili ilişki olmak zorunda değil ama, e, genel anlamda da hayatımızda bazı haber sıkıntısı veya iletişimin kopması, engellenmesi gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Bunlara önceden önlem almakta fayda var diye düşünüyorum ve bir yandan da aslında bakış açısının sınırlandırılmasını da getirebilir. Bu Satürn, yani siz daha geniş bir açıdan bakmak gerekirken belki bir takım şeyler sizi daha sınırlayabilir ve daha zorlayabilir. Yeni kurallar önünüze koyabilir ya da bazı çerçevelerin dışına çıkmanıza engel olabilir. O yüzden bir yandan daha özgürce, daha kendinizce bir şeyler akıl etmek, yürütmek, düşünmek isterken bazı kurallar sizi zorlayabilir. Ardından on dördüne geldiğimizde Merkür ve Güneş kavuşumu var. Merkür ve Güneş kavuşumu hemen şurada gösterelim. Böylesi bir kavuşum tabii ki Merkür'ün gücünü Güneş etkisiyle beraber sanki Güneş'in enerjisini içine almış gibi düşünün. İletişimde gerçekten güçlü bir zaman. Yani burada genelde dilek dilemek için uygun zaman olduğu söylenir ya da işte böyle aklınızdan geçenlerin daha fazla tezahür etmesinin kolaylaşacağı zamanlar diye söylenir. Gerçekten bu konuya dikkat etmekte fayda var ve iletişimin gücü bugün gerçek anlamda öne çıkacaktır. Yani nasıl iletişim kurdunuz, nasıl konuştuğunuz, nasıl hareket ettiğiniz, nasıl tavırlar takındığınız bugün çok önemli olacaktır diye söyleyeyim. Ve tabii ki aklınızdan geçenlere de dikkat etmekte fayda var. Onu da kısaca söyleyeyim. Ve son olarak ayın yirmisinde Güneş'le Neptün arasındaki açıyı hemen gösterelim. Güneş'le Neptün arasındaki kareyi gördüğünüz gibi burada bazı belirsizlikler. Şimdi özellikle bir de yirmi dokuz derece, bunu da söylemek gerekir. yirmi dokuz dereceler analitik derece olduğu için daha da zordur. Yani hani kontrol edilmesi zordur, baş etmesi zordur, doğru kullanması zordur. Dolayısıyla yirmi dokuz derece bir yandan zorlarken bir de bu böyle bir karenin olması işleri gerçekten biraz zorlayabilir. Yani biraz bizi e, çıkmaza sokabilir. Çünkü Neptün burada belirsizlikleri oldukça artırır. Yani evet, Neptün zaten bir belirsizlik verir, bir bulanıklık verir, önünüzü göremeyebilirsiniz. Fakat bir de yirmi dokuz derece işin içine girdiğinde hareket etmek çok zorlaşabilir.
Bana kalırsa o gün eğer ki öyle bir şansımız varsa çok fazla bir şey yapmamak, çok fazla bir karar vermemek, bir harekete geçmemek bence en doğrusu olur diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar olumsuzluğun, bu kadar zorlamanın arasında bir şeyler yapmaya çalışmak gerçekten gözleri kapalı ilerlemeye benziyor. Yani kalabalıkların içerisinde gözleri kapalı gitmek gibi bir şey oluyor. Dolayısıyla hani başımıza bir şey gelmesin, bir önümüzü net olarak görelim derseniz, eğer öyle bir fırsatınız varsa bence bu tarihte, bu tarihlerde diyeyim ya da en azından yirmisi civarı biraz dikkat etmekte ya da biraz bekletmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, Güneş'in bu ikizler transiti boyunca bakalım neler olacak diye anlatmaya çalıştım. Umarım işine yarar. Bazı kısa tarihlerden ufak ufak bahsettim. Daha sonra ele alacağım tarihler tabii ki var. Umarım hoşuna gitmiştir. Umarım beğenmişsindir ve işine yarar. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sevgiler.